Ben Yağız ve bugün sizlerle birlikte burada gördüğünüz barajlarla birlikte tam 10 şut çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir baraj kurduk ve tam 10 şut çekeceğiz. Yağız Şart kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Seyret, like et, paylaş, izle, tıklayıp yeni bir lezzet Yağız Türk. Evet arkadaşlar ve burada da ben Beşiktaşlıyım. Bakın merak edenler için ben Beşiktaşlıyım gençler. Ve şimdi o zaman videomuza başlayalım. 10 şut çekeceğiz. Ondan sonra kart açılımımıza geçeceğiz. Yani futbolcuları gençler geçmişse gol. Geçmemişse gol diye gençler. Bakalım hadi. Güzel gidiyoruz. Ne haber kanki? İyidir abi. Sen de ya. İyidir. Abi ne yapıyorsun? Seni sevmiyorum dostum. Sen düşman takımındasın. Bak abi kötü olacak ha. He ne gidecek? Ne gidecek lan? Dur lan. Dur lan. <laughs> Arkadaşlar tam çizgide durmuş. Zaten fırlatalım bak. Şimdi diyoruz. Burada top da değil gençler. Oyuncu biri bizi zorlaştırmak için yapmış. Ben yoksa top da yapacaktım videomuzu. Arkadaşlar çok önemli. Arkadaşlar Fenerbahçe gol attı, onu da gösteremiyorum. Bakın. Çektim.
Gel çekip çekip durma her şeyi.
Az.
İşi yine Valencia bitirdi. Bak.
Ha, Valencia karıştırdı orayı.
Verdiye bak ama orada nasıl geldi?
Kim attı?
Rossi.
Savunma müdahale etmek istiyor ama Rossi. Fenerbahçe öne geçiyor.
Çok güzel plase bak. Verdiğini getirdi top.
Fenerbahçe Trabzon'da önde
Baba bir tane yeni çıktı. Dört tane.
Evet arkadaşlar. Şimdi Arda'yla oynuyoruz. Evet arkadaşlar Fenerbahçe gol gördünüz. Şimdi arkadaşlar daha ediyoruz.